Benimle e, dur bir ya manyak.
Evlenir misin?
Sallayayım.
Sen beni bir salla.
Kibar ol yani biraz.
Teşekkür ederim Yasin. Çok tatlısın ve kibarsın.
Ne demek? Ne demek baby toşu?
Baby toşkosu.
Ne demek? Baby toşkos.
<laughs> Baby toşkosu.
Ne?
Baby toşkosu. Banko S M S'te. E, kimler rahatsız olur bir düşünsenize. Ben rahatsız olmam tabii. <laughs>
Bugün son iki, üç, dört. İyi ki doğdun Evrim. İyi ki doğdun Evrim. Happy birthday. Ben kızı. Happy birthday.
Vay anasını.
Dur bekle.
<laughs>
Cemalcan ve Nisa buyurun.
Yes, gel.
Dedim. Baby toşkosu beni sallar mısın dedim. Şöyle bir bak, ne toşkosu dedim. <laughs> Dedim bir söyle.
Baby Toşko.
Ne, ne umdun ne buldun falan olduk yani. Ee, sinirden gülüyorum. Şaşkınlıktan gülüyorum. Bir daha strateji mi? Neler söylemeliydim bunu.
Tüh sana be.
O zaman Evrim'den ah geceler gelsin. Sürpriz yapıyoruz. Bakın bakalım kim geliyor? dokuz dokuz on dokuz sekiz sekiz dokuz on sekiz dokuz sekiz sekiz dokuz on sekiz.
Dur bir dakika.
Isırmaz değil mi? Ay! Açma ağzını!
Öp lan.
Yasin onları da koy. Nisa yıkayacak.
<laughs>
Arkadaşlar hadi.
Durduk, durduk. Bir baktık bizim sol taraftakiler gidiyor. Bye bye. <laughs> Kayıyorlar tamam mı böyle? Biz böyle Arda takım var mı? Hayır. Şanssız olan takım var. <laughs> O da biziz. <laughs> Yaşasın. <laughs> Burada haklıyım. Kez maskeli balo ve sahte yüzler bir gecelik. Orada ha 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 hi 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 canım cicim yaptık katlanmak zorunda kaldığımız insanlar.
Tanga.
Yok. Tan.
Tonga.
Tan. Tamam tamam bak dur.
Karşı takımı ne kadar çok sevdim bu arada. Favorim Mert. <laughs> Aa, ona artık abi demiyorum. Dedi ki bana abi deme. Tamam Mertçiğim dedim, sana abi demiyorum.
Değil mi? Değil mi?
Ay, sinirlerim bozuldu ya. Gerçekten sinirlerim bozuldu. Vallahi billahi ya.
Nasıl? Ben onda ana sınıfındayken kusmuştum, sonra bir daha hiç yiyemedim.
Sattım diyorsun.
Teşekkürler Arda. Anlıyorum seni.
Ya yok abi vallahi
Satıyorum.
Ama ya. Zaten bütün şeyimizi sen aldın. Tak.
Ben buradayım.
Arda.
iki yüz elli.
Evet tamam, bravo. iki yüz elli.
Tamam da nasıl vereyim? Ben güveniyorum. Ben güveniyorum. Ben güvendim. Ben vallahi güvendim.
Çok teşekkür ederim. Ve kazanan Evrim.
Yes.
elli üç kilo.
Ciddi misiniz?
Tam olarak bildi. Tam olarak bildi.
Nokta atış.
Kaç?
Açıyorum. Açtım.
Oo mantı. Ben kaldırdım.
Mantı.
Ben güveniyorum. El lezzetine ben güveniyorum. El lezzetine ben güveniyorum. Ben güveniyorum. Ben güvendim. Ben vallahi güvendim.
Çok teşekkür ediyoruz. Evet. Hande bir de tatlı rica edeceğim senden sonra.
Ben güveniyorum.
Bravo yenge.
Bunu üç yüzü açıyorum.
Alamıyoruz. Abi o üç yüz olur mu ya? üç yüz olmaz, iki yüzde başla zaten arttırıyor elli Heh, ben buradayım.
iki yüzü açtım. Arda.
iki yüz elli.
Evet tamam, bravo. iki yüz elli.
Tamam da nasıl vereyim?
üç yüz.
Berkan üç yüz.
Vallahi yerim güzel ya. Ben güveniyorum el lezzetine. üç yüz elli. Paralar da burada bak. Burada hop. üç yüz elli.
üç yüz elli.
dört yüz.
Oğlum geçen hafta da sen böyle yaptın lan.
Oğlum ben mantı.
Oğlum sen zaten
üç yüz elli veren dört yüz elli de verir.
Bir şey
Ver ye. dört yüz elli de verir. üç yüz elli. Ver lan.
Çok oğlum bu çok.
Oğlum çok iyi lan.
Sıcacık mantı götür gitsin.
Yok. Salata durumuna düşmek istemiyorum.
Bir şey diyeceğim, mantı bu salata değil yani, dikkatini çekerim. Al gitsin.
dört yüz dedi Berkan.
Ver beş yüzü al.
Kadar bağlardım onu adada <laughs> şeye e, adada sopaya. Yanına da Mert'i derdim ki sabaha kadar beni dinleyeceksiniz. <laughs> Sizi seçtim Pikachu'lar. <laughs>